Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Beni ilk defa izliyorsanız ve dinliyorsanız bildiğiniz üzere ben kötü alışkanlıkları olan bir insandım ve bunları bir kenara bırakmak için kendime YouTube kanalı kurdum. Ee, ve Merhaba YouTube adı altındaki kanalımda bundan söz ettim, bahsettim biraz kendimden ve altına çok eleştirici yorumlar geldi. Anlayışla karşılıyorum. İnanın kimseye kötü bir şey söylemiyorum. Tabii eleştiriler olduğu gibi aslında beni destekleyenler de oldu. Biliyorsunuz her videomda artık gelenek haline getirmek istiyorum. Bana destek çıkan insanların isimlerini videomda sayıklıyorum. Bugün de e, destek çıkan insanlar oldu. Onların da adını sayıklayayım. Onur Karaaslan ve Mert Delil arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum ve selamlarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Bugünkü videomda da e, aslında kötü alışkanlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu göstermek istiyorum size. Üniversiteden kovulma anımı anlatacağım. Evet. Yine ben e, iyi değilim. Kafa yerinde değil. Uçmuş yani. Hiçbir şekilde yok. E, ayrıca ben ikinci öğretim okuyordum. İkinci öğretim nasıl söyleyeyim size? beşte başlıyor okul. Akşam dokuz ona kadar bitiyor. Yani beşteki okula geç giden bir insandım. Saat altıda bazen beş buçukta gidiyordum ve artık çok sıkıntılı günler geçirmeye başlamıştım. Yine e, bir gün önceden ben başladım bir şeyler kullanmaya. Ertesi gün oldu. Gözlerim kan çanağı. E, baktım okul da önemli çünkü e, edebiyat dersi vardı. Aslında seçmeli ders ama edebiyattan ön, önce mi yok? Sonra bir dersimiz daha vardı. O derslerde de kalmamam lazım. Devamsızlık hakkım bitmiş artık. Tam anlamıyla bitmiş. Seçmeli ders de olsa gitmem gerekiyordu. Neyse apar topar hazırlandım. Gidiyorum. Ee, zorla yetiştim. Yine dedim acaba geç mi kalacağım? Hoca da biraz disiplinli bir hocaydı. Gerçekten biraz bayağı bir disiplinliydi yani. Dedim geç kalmayayım, gidin. Zar zor yetiştim. Oturdum koltuğa ve ben e, edebiyat gibi böyle sözel derslerde gerçekten uykum geliyor. Yani çok böyle kötü oluyorum, mayışıyorum falan. Sanki ninniymiş gibi geliyor ders bana. Algılarım kapanıyor. Neyse oturduk. E, hoca derse başladı. Derste de bir tane roman var. Osmanlı döneminden kalan bir romanın özetini anlatıyor hoca. İşte içinden bir bazı şeyleri anlatıyor. O dönemin toplumsal yapılarını ele alıyor. Her neyse başladı konuşmaya. Ya o konuşurken ben gidiyor, gözler kapanıyor benim.
Yani uyusam uyuyamıyorsun. Ee, bir de arkadaşlar tarafından seviliyordum yani. Ee, yanımda birkaç arkadaşım var. Dürtüklüyorlar beni, kalk. Dersle ilgilen, odaklan. Çünkü biliyorlar hoca kızacak. Ya tahminen de e, belliydi bir şeyler olacağı. Hoca en son dayanamadı. Dedi ki benim dersimde dedi uyumak için gelmeyin dersine. Uyuyacak olan çıksın dedi. Yok da yazmayacağım dedi. Şimdi ben hocayı görüyorum. Arkadaşları duyuyorum ama bana sesler öyle bir geliyor ki tam olarak hani rüzgar sesi düşünün biraz. Dalgalı böyle tam bir şeyler anlaşılmıyor. E, hoca hocayı üç dört tane birden görüyorum falan. Yani dedim ben dedim o zaman gidim yok yazmayacaksa. Zaten yok yazılmamak için geliyordum. Ben kalktım ayağa zorla. Kalktım e, beni aşağı çekti arkadaşım, otur dedi. Aman gitme sakın dedi. Hoca blöf yapıyor falan. Dedim ya dedim ben gitmem lazım, dayanamıyorum, uyuyacağım. Yok dedi kal. Neyse biraz daha kaldım. Hoca da göz ucuyla bizi izliyor tabii. Tekrardan kalk. Amfi dediğim şey de yani sınıf beş yüz kişi. Orta noktadayım. En ortada ben varım bir de. Ne hikmetse en ortaya oturmuşum yani. Bir şey için, ders, ders odaklı olmak için en ortadayım böyle arkama bakıyorum, sağıma soluma bakıyorum. Yok zaten sınıf beş yüz kişi, gözümde bin beş yüz kişi. O kadar uçmuş ki kafa artık. Her neyse dedim ben artık e, yapamıyorum dedim ya. Olmuyor dedim. Gözlerimi tutamıyorum dedim. İyice kızardı gözlerim falan, göz altlarım morardı. Hoca dedi, hoca dedi herhalde anlamış olması lazım. Arkadaşlar dedi şu kapıdan dedi sessiz sedasız çıkan olsun dedi. Yok yazmayacağım. Devamsızlıktan da bırakmayacağım dedi. Benim dersimde dersimi dinleyen insanları istiyorum, öğrencileri dedi. O öyle deyince tabii ben duramıyorum dedim, ben kalkıyorum artık. Kalktım böyle. <laughs> Tam ortadayım. Şimdi sessiz sedasız çıkın dedi ya, hoca orada kitapta bir şeyler okuyor. Benim de sessizce çıkıp gitmem lazım o beş yüz kişinin ortasında. Kalktım, gidiyorum. Yani nasıl gidiyorum? Böyle amfiler, sıralı tiyatro salonları, yani sinema salonları düşünün. O koltuklar gibi aralar ama koltuk değil, sandalye sıra. Gidiyorum, pışkın pışkın yapıyorum böyle. Diyorum böyle açık falan böyle yarıyorum etrafı. Zar zor zar zor. Ve inanın bence hiç gürültü yoktu ama çok gürültü olmuş. Kalk otur kalk in otur kalk gel hop et kalk şu bu dikkat et falan filan. Zorla ben o sıranın dışına çıktım. Amfilerde üniversite okuyan arkadaşımız varsa aramızda bilir. Amfiler kapalı bir salondur. üç dört tane de kapısı vardır. Bir tane sağda solda yan sınıfa açılan kapı, bir çıkışa açılan kapı, bir de yukarıda projeksiyon tarzı bir şey vardır. Tahtaya yansıtırlar. Bir de yukarıda kapı vardır.
Her neyse ben normal çıkış kapısına doğru gidiyorum. Çıkış kapısına geldim. Orada da arkadaşlar da iz-, yani, e, bir bakayım etrafa diyorum. beş yüz kişi, yani ben her biri iki göz var, bin göz. Ben çift görüyorum, iki bin göz bana bakıyor yani. Tedirgin oluyor muyum? Hayır tabii, asla. Çok rahatım. Böyle gidiyorum salına salına. Ee, gittim. Kapıyı aldım. Açtım. Böyle kulpu indirdim. Kapı açılmadı. Tık tık yaptı. Allah Allah dedim. Gücüm bitmiş herhalde benim. Bir daha denedim. Olmuyor. Bir daha denedim. Olmuyor dedim. Ne oluyor dedim ya. Ben dedim bitmişim o zaman dedim. Kapıyı açamıyorum. Düşünün, kapıyı açamıyorum. Arkamdan bir iki gülüşme sesi falan geliyor ama tam olarak algılayamıyorum yani. Hoca da normalde mesela bir şey okuyor. Ee, falanca falanca şey oldu diye. Sesini yükselterek okumaya başladı. Falanca falanca böyle gidiyor. Neyse ha gayret dedim, bir daha bir asıldım. En son ben sinirlendim, aldım kapıyı böyle indiriyorum, zorla yapıyorum yapıyorum. Recep İvedik'i izleyen oldu mu o kapı sahnesini? He, ben o kapı sahnesini Recep İvedik'ten önce yaptım yani. Aynı o kapı sahnesi gibiydi. Tak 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 yapıyorum yapıyorum. Açılmadı, sınıf kahkahaya boğuldu. İnsanların gözünden yaşlar akıyor. Herkes bana bir şeyler söylüyor. Hoca okumayı bırakmış. Ben masaya vuruyor böyle. Ben size demedim mi sessiz olun diye, sessiz olun diye. Döndüm hocaya dedim bu dedim dedesinin dedesi açılmıyor bu kapı dedim. Ben ne yapayım dedim ya, kapı açılmıyor. Böyle artık nevrim dönmüş. Arkada da bizim Uşaklı bir arkadaş vardı. Oradan ta kalktı, bas bas bağırıyor. Kapı o diyor, yan sınıfa açılan kapı diyor. Diğer kapı karşıda karşıda. Aynen bu şekil. Dedim, hiçbir şey demedim. Açtım kapıyı. Farklı kapıyı açıyormuşum. Çıktım dışarıya çıktım. Allah Allah dedim ya dedim. Kapının yerini mi değiştirmişler dedim. Kendi kendime konuşuyorum yani. Ne kadar gerizekalıca bir olay. Gülerek anlattığıma bakmayın. Gerçekten çok e, aşağılanmış gibi oluyorsunuz tabii. E, ondan sonra ben çıktıktan sonra o yüzden hoca bağırıyor. Bir daha dedi yok dedi, ders bitti. Bir de biliyorsunuz üniversitelerde hocalar istediği zaman dersi bitirebiliyor. Bu on beş dakika da olabilir, iki buçuk saat de olabilir. Hoca dersi bitiriyorum falan filan, orada bağırıyor. Baktım erkek çıkıyor arkamdan. Ben de diyorum lan diyorum örnek insan olduk diyorum. Ben çıktım ya sınıf çıkıyor falan. Halbuki öyle bir şey yok. Hoca dersi bitirmiş. Ee, bir daha ders işlemeyeceğim diye şöyle böyle oradan biz disiplinlik olduk. Kınanma falan derken daha önce de bir, birkaç vukuatım vardı. Onları da ilerleyen zamanlarda anlatacağım.
Öyle bazı sonuçlar dolayısıyla biz üniversiteyi bırakmak zorunda kaldık. Atıldık diyelim daha doğrusu. Ya da bırakmak zorunda mı kaldık? Neyse bunu söyleyeyim yani gerçekten zor bir tabir, betimleme. O yüzden yapamadım. Kusura bakmayın, özür dilerim. Olmadı yani. Ee, ama bu iş burada bitmiyor. Kendimi gerçekten düzelttim. Buradan beni duyan herkese söylüyorum. Ben kendimi düzelttim. Ee, ve benim gibi olan insanları da düzeltmek için son mücadelemi vereceğim ve her şeyi bu kanalda göreceksiniz. on yıl, yirmi yıl, otuz yıl Allah uzun ömür verirse her şeyi göreceğiz yani. Ee, bu arada bir şey daha söyleyecektim. Bir dakika. Hemen hatırlayacağım. Heh. Ne oldu? Üniversiteyi tamam bıraktık. Üniversite bizi göndermiş olabilir. Ama bu iş burada bitmedi. Gerçekten bitmedi. Üniversite sınavına hazırlanıyorum ve ayın yirmi yedisinde on sekiz gün sonra da sınavım var. Bu sonucu sizlere de paylaşacağım. Ve ders de çalışıyorum. İnanın e, burada birkaç bayağı bir kitap falan filan var. Ders de inanın çalışıyorum. Kalemim de burada. Gerçekten başaracağım. Yapacağım yani. Ben kendime inanıyorum. Lütfen siz de bana inanıp destek olmak için e, <laughs> abone olabilirsiniz.